Hiç fena değil. Bence bunun kırılması artık imkansız. Ama Bayan Zain nerede?
Aa, yatak tamir olmuş.
Evet, kontrol ettim. Çok sağlam olmuş.
Sağlam mı?
Aynen.
Emin misin?
Hı hı.
Kırılmaz mı?
Aa, kırılmaz.
O zaman uyu, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Uyumak istemiyor musun?
Hayır, ben bu gece dışarı çıkacağım.
Dışarı mı? Ama bir eş evde veya dışarıda her zaman kocasının yanında olmalı.
Öyle olmalı. Ama ben biraz farklı bir eşim.
Ne kadar farklı? Ne yapacaksın?
Hayatla bir işim var. Onunla konuşmam gereken bir şey.
Ne yani? Gecenin bu saatinde mi?
Elbette. O benim kardeşim. İstediğim zaman onunla konuşabilirim. O yüzden sevgilim, yakışıklım, hayallerimin erkeği. Seni özleyeceğim. Sen yatıp rahat rahat uyuyabilirsin. Bütün yatak senin. İşim bitince dönerim. <laughs>
Ama baksana. Kızlar neden bu kadar öngörülemez oluyor? Acaba ne zaman değişecek? Aptal kız. Yatak hiç rahat değil ki. Uyuyamıyorum. Ne kadar da aptalmışım. Evlendikten sonra partilere gitmeye devam etmeliydim. Boşu boşuna değiştim. Keşke evlenmeden önce bundan haberim olsaydı. Hadi uyu. Bütün yatağı bana bıraktı.
Neden onu dinleyeyim ki? Hayatta benim baldızım. Onların tartışma
Beintehaa.